Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere efsane bir integral sorusu seçtim. İntegralde alan sorusu. Soru etkili matematiğin A Y T denemelerinden arkadaşlar. Soruyu Y K S sınavında, A Y T sınavında yirmi yedinci soru olarak koysan harbiden sırıtmaz arkadaşlar. O derece güzel bir soru. Okuyalım bir soruyu. Arkadaşlar bakın grafikte fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Bir de y eşittir k doğrusunun grafiğini vermiş. Daha sonra okuyoruz. K pozitif bir gerçel sayı olmak üzere dik K koordinat sisteminde K doğrusu ile f'in grafiği verilmiştir. Şekilde A bölgesinin alanı da B bölgesinin alanına eşittir. Yani arkadaşlar ben burada aslında B gördüğüm yere A yazabilirim. Bunu söylüyor. Evet. Daha sonra bakın böyle bir integral vermiş. Bunu da otuz altıya eşitlemiş. Olduğuna göre diyor bir beş aralığında fx artı dört fonksiyonu ile y eşittir k doğrusu arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar bakın bir kere sorduğu şey şu değil mi? bir ile beş arasında, bir ile beş arasında neyden? Fx artı dört ile diyor. Ne arasında kalan diyor? K doğrusu. Ne yaparız o zaman? K doğrusunu çıkartırız. Dx ile çarpıp biz bunların integrali aldığımızda doğru sorunun doğru cevabını da buluruz arkadaşlar. Evet. Neden K'yı çıkartmak zorundayız? Arkadaşlar bunu daha önceki soru çözümlerimde anlatmıştım. E, merak edenler integral oynatma listesini izleyip K'yı neden çıkarttığımı bulabilirler. Bakın burada bilmemiz gereken şey bir fonksiyonla bir fonksiyon arasında kalan alanı soruyorsa üstte olan alandan, üstte olandan altta olanı çıkartacağız mutlaka. Mutlaka çıkartacağız. Tamam. Şimdi bizim burada şu verdiği integralde biraz oynamalar yapmamız lazım. Ne yapalım? X bölü üçe u diyelim. X bölü üçe u dedikten sonra neden x bölü üçe u diyorum? Çünkü arkadaşlar bakın f'in içinde x var. Benim, benim bu x bölü üçü artık x'e dönüştürmem lazım. O yüzden değişken değiştirme yapıyorum. Ne yapalım? Dx eşittir ne geldi? Her iki tarafı da diferansiyelini aldığımda üç du geldi. Ben burada bunları integralin içinde yerine yazarsam bakın sınırlar üç bölü üç. birden on beş bölü üç beşe gider. birden beşe. F'in içinde u çarpı dx gördüğüm yere üç du yazıyorum. üçü başa atıyorum. Du'yu yazdım. Eşittir kaçmış? otuz altı. E arkadaşlar bakın burada üç ile otuz altıyı sadeleştirdim. birden beşe fu du kaç gelmiş oldu? on iki gelmiş oldu. O zaman e, bunu buldum. Bunu buldum. Bu aslında bana şurayı soruyor mu? E, birden beşe fu du demek ne demek? Şuradaki şu alanı veriyor demek. Şuradaki boşluktaki şu alana S desem. A artı S'in ben kaç olduğunu biliyorum artık? on iki olduğunu biliyorum. Aynı zamanda arkadaşlar bakın A artı S şuradaki şu dikdörtgen alanı değil mi? Aynen. Ben bunu nasıl bulurum? Kenarlarını çarparak. Burası dört birim, burası K birim. dört ile K'yı çarptığımda on ikiyi elde ediyorsam K değerimi de buradan kaç bulurum? üç bulurum. Demek ki burası da üç noktasıymış.
Bakın burada bulduklarımı sorduğu şeyde yerleştireyim. Birden dört K gördüğüm yere üç yazarsam bir kere şurası bir geldi. Fx artı bir oldu. E bunu da ayırabilir miyiz? birden beşe fx dx artı birden beşe ne geliyor bakın birden beşe ilk bir kalıyor sadece. bir dx. Yani dx'i yazabiliriz. Burada da artık ben neyi biliyorum? birden beşe fx dx'in kaç olduğunu biliyorum? on iki. Çünkü burada u gördüğüm yere artık x yazabiliyorum. Biliyorsunuz sınırsız değişken değiştirme hakkına sahibiz. Burada dediğim gibi burada on ikiyi mi yazdım? Artı bu x diye çıktı dışarıya. Sınırları birden beş. beş eksi birden burası da kaç geldi? dört. on iki dört daha ne yaptı? Sorumuzun doğru cevabı olan on altı seçeneğine bizi götürdü. Gerçekten çok güzel bir soruydu. Umarım bu soruyu anlamışsınızdır ve sizlere bir şeyler katmıştır. Diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.